Gidiyoruz. Yunanistan Dedeağaç bekle bizi.
Evet, yollardayız.
Sınır kapısına geldik Gülay Hanım.
Evet Hamdi Bey.
Şimdi aracımızın yeşil sigortasını alalım.
Evet, onu yaptırmadık. Buradan kendimiz yaptıracağız hem de orijinalini istedikleri için burada yaptıralım dedik.
Bakalım şimdi alacağız. Bir yerde bekleyeceğiz şimdi. Nerede acaba? Buldum onu zaten.
Hmm. Türk bayrağının oradaki gişelerde diyorlardı. Bakalım. Şimdi sigorta yaptırmaya gidiyoruz. Aracımızın sigortasını yaptırdık. Şimdi kapılardan geçmeye başlıyoruz. Evet.
Yeşil sigorta. Tamam.
Gişelerde çekmeyeceğim çünkü izin vermeyebilirler. Bu İpsala'daki gümrük
Prada var burada.
böyle tam Yunan'a girmeden hemen şöyle bir bakıyoruz fiyatlara, ürünlere. İndirimler var. Güzel markalar var. Güneş gözlüklerinde markalar Prada. Hemen Hamdi Bey bir deneme yapıyor.
Yakıştı mı?
Hemen şöyle bir bakalım.
Güzel ha.
Güzelmiş. Evet. Evet, burada Kolombiya'nın Jack Johnson böyle.
Ufak bir reyonu var. Burada da içecek grubu, parfümler. Öyle ufak bir çekim aldık. Evet, geçtik. Şu anda Yunanistan'dayız. Meriç Nehri üzerindeyiz.
Şu an Yunan gümrüğüne gidiyoruz.
Yunan gümrüğüne gidiyoruz.
Köprünün bitimi Yunanistan sınırı. Türk askerleri orada. Gözlerine sokmasınız.
<laughs> Şey demezler. Alışmışlardır YouTuber'lara.
Şu an Yunanistan'a geldik.
Yunanistan'dayız artık arkadaşlar. Şimdi Dedeağaç'a gideceğiz. Evet, gümrüklerin her ikisinden de geçtik. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi devam ediyoruz. Seyahatimiz başlamış sayılıyor.
İyi eğlenceler Gülay Hanım.
İyi eğlenceler Hamdi Bey.
Sağdan ücretli, ücretsiz yol var. yedi dakika daha uzun ama biz otobandan gideceğiz. Ee, yedi dakika daha kısa. Yunan alfabeleri başladı tabii ki. Latince harfleri, Latin harflerini öğretmeye gidiyoruz yani.
Evet, Yunanlılara Latin alfabesi öğreteceğiz.
Yunan tarlası.
<laughs> Evet, <laughs> pek bir farkı yokmuş <laughs> bizlerle.
Almanya'da Alman malı görmüştük de Yunanistan'da Yunan malı henüz göremedik.
Yunan malı da göreceğiz inşallah, bakalım. Öleceğiz. Sofya'ya dönüyor.
Orada Bulgaristan'a da gidiyor ayrıca.
Evet.
Hedefimiz Alexsandrapoli.
Yani
Dedeağaç.
evet.
Hava da şansımıza güneşli, güzel. Şöyle hemen kendimizi bir sahile atalım diyoruz. Bakalım.
Evet. Uzu içip yorgunluk atmam lazım.
Evet, bir yorgunluğumuzu atalım. Gümrükte ama herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Rahatça geçiş yaptık. Yani.
Karizmayı görünce aşağı
<laughs> Evet. Evet, karizmayı gösterelim. Evet, ödemeye başlıyoruz otobanda.
bir altmış.
Geçişler böyle sık sık kısa mesafelerde para ödeniyormuş. Bakalım totalde ne ödeyeceğiz?
Hello. Thank you. Yasu.
Evet, bir altmış euro burada ödedik. Devamında ne çıkacak?
Sağdaki çıkışa girin.
Vurgunum Ankara diyerek Alexandrapoli'ye giriş yapıyoruz.
Yok, yol ayrımı.
Yol ayrımındayız. Pardon.
Ex diyor.
Çıkış yaptık.
Çıktı ya.
Otobandan çıktık sanırım.
Yok, Alexandrapoli'ye doğru yönümüzü verdi. İleri giderse Selanik'e doğru gidiyor.
Hı hı. Hı. Evet. Hı, herkes girmiş. Ocak ayının inanılmaz güneşli bir gününe denk geldik. Arabada piştik yani.
Ayarladım ben onu da o yüzden.
Teşekkür ederim.
Biliyorsun Almanya'da da öyle yapmıştım.
Evet, bizim şansımıza yurt dışı gezilerinde şans, karizma pardon.
Şans mı? Karizma diyor.
Bizim karizmamızdan dolayı havalar sıcak ve güzel, güneşli geçiyor. Bakalım. Umarım devamında da güzel günlerde geçiririz. Mimari olarak ve bölge olarak bizim Keşan'dan pek bir farkı yok şu anda.
Dedeağaç'a girdik.
Evet.
Otele doğru gidiyoruz.
Ama
Evler eski, bundan otuz yıl önce yapılan yazlık modelleri gibi genelde. Türkiye'de yapılan modeller gibi. Ama çok bakımsız.
Dedeağaç'a geldik. Otelimize yerleştik. Daha doğrusu Booking'ten bir ev tuttuk. Ona yerleştik. Şimdi şöyle bir sahil keşfine çıktık. Hem karnımızı doyuracağız hem de etrafı gezeceğiz. Hamdi yine çekimlere devam ediyor. Böyle. Havada şansımıza çok güzel güneşli. Bakalım. Deniz çok sakin ve güzel, dalga yok. Dedeağaç'a geldiğinizde mutlaka bu feneri görmeniz gerekiyor. Şehir merkezinde. Burada her yere işte kendinize yön olarak belirleyip gittiğiniz yerlerde kaybolan kişiler kendilerini burada bulabilirler. Şöyle küçük bir taverna olarak düzenlenmiş. Tabii akşamları daha eğlenceli oluyor sanırım. Canlı müzik varmış haftada bir iki gün. Gündüz olduğu için pek kalabalık değil. Böyle bir amcamız geldi. Saz çalıyor, müzik yapıyor daha doğrusu, saz demeyeyim de.
Και μες στα μαύρα σου κάνε τα απόψε μια ψυχή. Κάνε το, κάνε το παιδί σου κάτω στην Αγία Ελεούσα σαν ξημέρωσε. Τη γυναίκα π' αγαπούσα με μαχαίρωσε. Τη γυναίκα π' αγαπούσα με μαχαίρωσε. Κάτω στην Αγία Ελεούσα σαν ξημέρωσε.
Evet, για το βίντεο κάτι τέσσερις δικαιούμαι. Για το βίντεο, και, και, και Κεσιάνο, για το βίντεο. Yok video, yok para. Ama video, κάτι τρεις.
Evet, ilk kalamar deneyimimiz olacak. Taverna Artemis'te. Daha söylediklerimiz de var tabii ama daha gelmediler. Şimdi biz bunları yemeye başlayalım. Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Yunan kabağı, Yunan.
Yunanistan'da kabak kızartması yemeden gitmeyin dediler. Biz de kabak kızartmamızı söyledik. Tadına bakacağız.
O zaman şerefine.
Afiyet olsun. Menümüze karides eklendi. Karidesimizi de gösterelim size. Şöyle jumbo karidesler, peynir ve domates soslu. Hamdi hemen tadına bakıyor. Nasıl? Hmm.
Yani.
<laughs> Afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar. Şimdi uyandık bugün. Hava yine çok güzel. Kahvaltı yapmak için burada bir börekçi varmış, ona gideceğiz. Bakalım nasıl, deneyimleyelim.
Ayvalık'ın yerini tutmaz ama mecbur.
Evet. Bir deneyeceğiz.
Açız.
Bakalım. Pita Ayvalık'ta benim ablamın dükkanı Ayvalık'ta. Eğer boşnak böreği yemek isterseniz mantı, börek çeşitleriyle oldukça lezzetli ve güzeldir.
Evet, börek çeşitlerimizi söyledik, siparişimizi verdik.
Kaymaklı, peynirli, kıymalı, pırasalı.
Kaymaklı. Evet. Kıymalı bu. Bu pırasalı. Evet.
Yerimiz burası.
Deneyelim bakalım. Afiyet olsun. Şimdi Kolombiya mağazasına geldik. Kolombiya'nın çeşitlerini satan bir mağaza. İçeride kamp malzemeleri ve değişik ürünler var. Burada kamp malzemeleri de var.
Ne?
Kamp malzemeleri burada.
Please.
Şimdi biraz bakalım.
İkiye kadar bir açıkmış. Bir de altıda açık, dokuza kadar.
Kolombiya mağazasından iki tane ayakkabı aldık arkadaşlar. Oldukça güzel bir model. Su geçirmez, waterproof ve Türkiye'nin neredeyse bir ayakkabı fiyatının yarısına iki ayakkabı aldık. Şimdi gezmeye devam.
Bugün sahil kenarına indik. Hava biraz bulutlandı ama yine de sıcak gibi. Böyle masalar var, mekanlar var. Bakalım belki acıkırsak arada bir gelip deneyebiliriz burada. Birisi dalmış suda. Balık arıyor. Hamdi de beni çekiyor karşıda. Az önce denizde dalgıç olarak yüzen arkadaş ahtapot yakalamış bir tane zıpkınla. Akşam mezesi hazır. Yazın tabii daha hareketli. Bugün tur arabaları geldi. Biz aslında bugün için turla gelecektik. Son anda karar değiştirip araçla geldik. Kendi arabamızla deneyimleyelim dedik. Bu bizim ilk Yunan deneyimimiz. Paylaşım yapacağım. Eksiklerimiz varsa affola diyelim.
Böyle küçük küçük ibadethaneler var. İçinde mum yakıyorlar. Evet, bunlar niye samanlıkta dua ediyor onu anlamadım. Biz balıkçı olduğumuz için balık avı malzemeleri satan bir mağaza gördük ve hemen tabii ki giriş yaptık. Bakalım neler var içeride. Küçük bir mağaza ama inanılmaz çeşit var. Online satışları çok hızlı herhalde çünkü her yerde kargolar hazırlanmış durumda. Şöyle.
Τον παίρνω πάλι τον Γιώργο, γιατί εγώ δεν έχω καταλάβει εδώ τι γίνεται. Αυτά είναι διαφορετικά χρώματα αν ο άνθρωπος τα θέλει σε σετάκι. Δεν ούτε στην αρχή και την παραγγείλω τέτοια σετάκια. Το ξέρω. Και τα βάζω όμως έτσι. Γιατί ο, ο Γιώργος αυτό που έκανε αυτή τη στιγμή είναι να βάλει δύο, παντε...
Böyle markalar var.
δύο... ένα σετάκι τέλος πάντων της βι έι.
Burada avcılık üzerine malzemeler var. Yok yok mağazası. Her şey var. Tavşancık.
Bu mağazada kaybolabilirsiniz. Merhaba.
Merhaba.
Kaybolmalık bir mağaza. Nisiotika mekanına geldik. Bir garden'ı var. Bir de normal restoran kısmı var bu tarafta. Diğer YouTuber arkadaşların şiddetle tavsiye ettiği bir mekan, biz de deneyimleyeceğiz bakalım.
Hadi gel, let's go.
Yunan salatamız, kabak kızartmamız, vazgeçilmez kalamarımız. Bugün barbayani deniyoruz. Afiyet olsun Hamdi Bey.
Teşekkür ederim.
Bu da tekir balığımız. Evet, biz yemeğe başlıyoruz. Afiyet olsun.
Ne yapıyoruz? Kalismera.
Hadi bakalım.
Hmm.
Hmm.
Hmm, hmm. Hmm. Hmm.
Kalamarlar on numara.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Yemek sonrası ikramları dondurmalı tatlı. Adisyon gelmedi. Adisyon gelirse onu da paylaşacağım.